Dağdelen işte.
Ha. Lan iyiyim değil mi lan?
İyi iyi tamam.
Cameron aslanım seni pis ederim bak.
Çavuş bu Cameron'ı almadık mı departmana ya? Şey olarak, dedektif olarak.
Oğlum şşş.
Mallı.
Cameron sana bir şey diyeceğim lan.
Söyle.
Senin baban dedektif doğru söyle.
Senin Sakalları bir benimki gibi kestirsek. Sana bir forma, üniforma giydirsek.
Ben dedim biliyor musun? Yok mudur kostümcüden kostümcüden bunu?
Bir denesek mi lan?
Ya, yapılmadı mı çavuş daha önce?
Yer mi?
Ne? Hayır.
Yerler bu arada.
Ya öyle bir şey yapma bu arada, ananı inletirler de.
Öyle mi?
Aynen öyle bir şey yapma <laughs> sakın.
Kostümcüden kostümcüden yani bu silah olmasın belimde.
Yok yok.
Yani.
Ya öyle bir şey giyemezsin, üniforma <laughs> giyemezsin de.
He.
Gel ben sana benim üniformalardan bir giydireyim, merak ettim nasıl olacak.
Üniforma değil de bir sivil kıyafetinin aynısını giydirsene.
Gel bakayım.
dokuz bin bir çavuş dökümcü tekrar attı.
Arabam da yok iyi oldu.
Çavuş olmuş.
Beremi de takayım da.
Hayır hayır, bereyi çıkar. Gel görünsün.
Çavuş biz çıkıyoruz devreye.
Tamamdır.
Kıdemli pilot dökümcü bir Air bir kodu altında on on iki.
Tamam.
Akabinde hava şartları müsait, göstergeler stabil, operatör hatta mısınız?
Hattayım, devam edin.
Air bir olarak departman pistinden kalkış izni istiyorum.
Departman pistinden kalkış izniniz verildi, iyi uçuşlar.
Anlaşıldı, Air bir departman pistinden kalkış sağlıyor.
Memur Asena on on.
Ee, çavuş.
Efendim?
Hasane'yi de alayım mı ben yanıma?
Yok fazla olur, ben alırım Hasane'yi.
Ha tamamdır.
Oğlum sen var ya, biz senin akraba mıyız acaba lan?
Hadi gel bakalım. Benim kafada dönme var ama.
Kafan.
Bak bakalım kıyafetlere.
Aha. Japonik ne haber lan? Japonik beni duymuyor ya. Giy bakayım şunları.
Memur Soy, Memur Şefi Soy ile birlikte bir adım seksen dört altında on iki.
Aa! Aha.
Yapıştıramadım. O ne lan?
Sinirlendim ha.
Söyle bakayım şimdi numaraları yanlarına. Gel sığışalım şuraya. <laughs> Nasıl sığışacağız bu kamera?
Sığışamıyoruz ya lan. Ha. Aha. Ananı. Tamam kımıldanma.
Ben şey yapamıyorum.
Tişört yirmi üç.
Dur bekle. Yapacağım.
Bir adım seksen dört yakıt ikmali sebebiyle kod yedi Strawberry.
Ya. Heh.
Tişört yirmi üç.
Okey.
iki bin üç Çavuş Bozok mesai başlangıcı bildiriyor.
Evet.
Gövde yüz altmış üç.
iki ya.
Lan bu müzikler ne oğlum?
Evet.
Ee, ayakkabı sekiz, pantolon dört. Heyecanı heyecanı boş ver şimdi.
Tamam.
Ne konuşuyor?
Var mı şapka mapka çarpçurt bir şey?
Yok.
Şey var mı? Zincir.
Gözlük var.
Bir adım seksen dört, kod yedi sonu kod dört Strawberry.
Yok, zincir de yok, gözlük var. Gözlük de beş.
Zincir olsun birinde. Tamam, gözlük beş zaten.
Aynen. <laughs>
Ne ben öyle bir şey diyecek.
Efendim konuşucum, söyle bakayım.
Memur Wolf on on.
Ne an, e, e, sana yakışıklı olmuş.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ne ama size ki be- benziyor.
Ne?
Ben Sarp.
Ve sizi benziyor.
Evet evet, biz benziyor. Aç bakayım yüzünü.
E, sana sap sen.
<laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Gelsene bir sakalımı kestirelim seni.
Hadi bakalım.
Ananı sikeyim.
Sakallarım var. Hadi kestirelim. Benim kafa biraz daha küçük.
Bir adım seksen dört kişisel ihtiyaçlar sebebiyle kod yedi Davis.
Zamanında ben çene ameliyatı oldum biliyor musun? Benim mafyalar şey oluyor diye.
Bin.
Altı bin iki Şef Dönmez tekrar hatta.
Şimdi Sarp ne dinler?
Çok F P S drop oluyor. F P S drop yok şu an bu arada. Normal drop oluyor.
Lan hadi yürüsene.
Dur dur. Pek düşüreyim birazcık daha. iki bin beş yüze çektim bitrate amına koyayım.
Lan Sarp bir belimde silah eksik. Onu da ver tam oluyor.
Onu aa, şey yapmam, eline vereyim istersen şimdi.
Tabii canım. Revolver varsa iyi olur.
Ha siktir.
Şakası bile kötü ya. Silah iğrenç bir şey.
Allah Allah, öyle diyorsun ha.
Dokunma. Elimi sürme.
Vereyim mi lan benim dört?
Verme hayır. Elimi sürme.
Emin misin? Harbi vereceğim bak. Bagajdan alacağım, vereceğim direkt.
Hayır. Kaşarım.
Emin misin?
Hiç sevmem eminim.
Sniper falan vereyim.
Yok.
Bir adım seksen dört kod yedi sonu kod dört Davis.
Varsa plastik boncuk boncuk adam bir şey alayım. Ama yok öbür türlü.
Ver bakayım.
Heh, söyle bakayım. Allah. <laughs> Söyle bakayım bir yanını
Ee, bir dakika. yirmi yedi. Öyle adama yaparım.
Tamam. Eyvah.
<laughs> Ananı sikimden bakan bana.
Eyvah.
<laughs> Bakayım sana sen.
Ben departman departman
Ananı sikeyim.
Bakayım Damian arayayım. Alo. Departmana sızıyorum, arayacağım seni, tamam mı? Bak şimdi mesajlarına bak. Sarp bir dur, Sarp bir dur, Sarp bir dur.
Heh.
Bak mesajlarına bak şimdi. Gel bir yanıma.
Tamam yolun ortasını durdurma bizi gerizekalı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. E, şu, soluma gel, soluma.
Çabuk seri.
Devam.
Aha arkaya bir ne yapıştı?
Oturdum ya arkaya.
Hiç konuşma bakalım bir anlayacaklar mı?
Yok mu senin ses kaydımın şeyini açayım ben onun telefonu.
Eee sektir la. Karakter dupe, dupe yaptık ya amına koyayım.
Dövmeler memeler var da sizin polislerin geneli salak, anlamazlar bak şimdi.
Sen ne dedin benim memurlarıma?
Salak dedim özellikle Acun.
Oğlum seni bitiririm ha.
Bak.
Gel bakayım ses yapma konuşma.
İnme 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 inme. İnme sen. <laughs> Kapıyı aldı bak.
Bakayım konuşmadan bir şey yapacaklar mı?
Ee, çavuş?
Kafam karıştı efendim.
Benim de kafam çok karıştı, bir dakika. Heh.
Bu arada hoş geldiniz.
Çavuş. Hoş buldum. Çavuş. Konuşsana çavuş. Çavuş. Çavuş beni duyuyor musunuz?
Ben mi?
Dağdelen çavuş.
Ee,
Buyurun arkadaşlar.
Çavuş.
Merhaba, kolay gelsin.
Allah razı olsun, buyurun.
Öyle bir ziyarete geldik, halinizi hatırınızı sormaya.
Allah sağ olun. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
<laughs> Oğlum gitsene şuradan, benim sinirimi bozdun zaten.
Böyle Speedy Gonzales'ler gibi iyiyim.
Bu kadar benzinir mi? Yürü git.
Bu kim lan?
işte bilmiyoruz.
<laughs> Çavuş kafamız çok karışık.
Lan sen kimsin?
Bu Dağdelen çavuş. Önümde giden. Ona eminim.
Hayır lan, arkada giden Dağdelen.
Tamam onu dedim zaten. Onun kafasında çünkü dövme yok. Şu öndeki kim ama?
Ne iki tane? <laughs> Oğlum bak bu çakma Dağdelen.
Edup seksen beş on on beş on beş.
<laughs> Lan oğlum ben kayıp kardeşim oldum ha.
Nasıl? Nasıl?
Şşş, ne yaptın lan?
Güzel oldu değil mi?
Aha ben var ya sizin takıma üyeyim artık ha.
Ha. Vallahi.
Bu basketbol takımı.
<laughs> Amına koyayım.
Nasıl olmuş? Sızdım içeri az önce. Az kata kadar indim.
Ya işte.
Ben olmaz, hayatta anlamaz bunlar.
Allah'ım.
Aha. Ne yapıyorlar şu an?
Bak gerçeği anlamak çok basit ha. Şak. <laughs> Çıkar lan emaneti.
Aç pantolonu.
Aha.
He?
Sen bana bıçak mı çektin lan biraz önce? Aman sik. Yine salak salak işlerle uğraştık gibi geldi bana ama.
Evet. Bir tık öyle olmuş gibi sanki.
Ee, sen bana mı dedin onu?
Evet. Hayırdır aslanım ha?
Allah.
Kırırım seni ha.
Gördün mü?
Ee,
Hadi önemli işimiz var Cameron, gidelim amına.
ee, sen.
Ya beni şey yapın ya. Sarp beni götürmeyecek mi?
Yo.